Sevgili seyirciler, spor salonlarında ve internet sitelerinde satılan protein tozlarında domuz katkı maddesi mi kullanılıyor? Yetkili resmi kurum onayı olmayan gıda takviyelerinin içerisinde ne olduğunu anlamak adeta imkansız. Özellikle yurt dışından getirilen protein tozlarında domuz katkı maddesi kullanılma riski oldukça yüksek.
Domuzdan elde edilmesiyle alakalı bir risk var mıdır? Tabii ki olabilir.
Alınan tedbirler ve yapılan uyarılara rağmen içeriği belli olmayan gıda takviyesi ürünler kullanılmaya devam ediliyor.
Asıl problemin hormonlar ve kullanılan kolajen hidrolizatının menşei olduğu söylenebilir.
Özellikle sporcuların kullandığı protein tozlarında domuz jelatini katkısı olduğu iddia ediliyor.
Domuz menşeili kolajen hidrolizatı kullanmış olma ihtimalinden dolayı bir hassasiyet söz konusudur.
Aslında yurt dışından getirilen ithal ürünlerin belli bir prosedürü var. Ancak yapılan tetkiklerde domuz katkı maddesi olup olmadığını anlamak zor. Sadece katkı maddesi olarak kullanılmamış ham haldeki ürünlerin tespiti yapılabiliyor.
Bakanlık kendi bünyesinde bunların analizlerini yaptırarak menşeini tespit ediyor. DNA'sı ile alakalı bir değişim veya parçalama söz konusu olduğu için alınan her numunede bir et numunesi gibi çeşitli analiz yöntemleriyle direkt olarak menşei hakkında fikir edinemeyebiliriz.
Bu gıda takviyeleri internet üzerinden veya spor salonlarında elden satılıyor.
And put it into the blender or whatever you're using.
Üzerlerinde herhangi bir resmi kurumun onayı yok ve satışa sunulan ürünler denetimden uzak.
Which is like a powder. Basically, I mix a scoop or two of this in with the oatmeal.
Böyle çok etkin bir denetim sisteminin olup olmadığını bilmiyorum. Olduğunu da zannetmiyorum. Buradaki problem bunun izlenmesiyle alakalı olmalıdır.
Gıda Mühendisleri Odası onaylı ürünlerin kullanılmasını tavsiye ediyor.